Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, savunma sanayinde son dönemde yaşanan önemli gelişmeleri inceleyecek ve bunların etkilerini değerlendireceğiz. İlk konumuz, Atmaca Gemisavar füzesi ile ilgili. Roketsan, Milli Gemisavar füzesi Atmaca'nın ilk seri üretim teslimatını, Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na gerçekleştirmiştir. Şu ana kadar Türk Deniz Kuvvetleri'ne, çift haneli adetlerde, yani en az 10 adet ve fazlasında, Atmaca füzesi teslimatı gerçekleştirilmiştir. Teslim edilen füzeler, donanmanın envanterindeki suüstü gemilere entegre edilecektir. Atmaca füzelerinin, hangi gemilere entegre edileceğine ilişkin, donanmada, Atmaca Gemisavar füze dönemi başladı konulu videomuzda detaylı olarak bilgi alabilirsiniz. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Atmaca Gemisavar füzesinin artık geliştirme süreci tamamlanmış ve seri üretim ile yaygınlaştırma dönemi başlamıştır. Bundan sonra envantere girecek tüm yeni ve modern savaş gemilerinin ana muharebe silahı, Atmaca Gemisavar füzesi olacaktır. Milli ihtiyaçların giderilmesine paralel olarak, yurt dışından gelecek talepler için Atmaca, önemli bir çözüm alternatifi olacaktır. İkinci konumuz, Türk savunma sanayinin yurt dışında elde ettiği satış başarısı ile ilgilidir. Otokar tarafından geliştirilen 20 adet Cobra 2 taktik tekerlekli zırhlı araç, Ekvador Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı bir törenle, orduya teslim edilmiştir. Ekvador Cumhurbaşkanı, sosyal medya hesabından Cobra 2 araçlarının tören fotoğraflarını paylaşarak, göreve başladığımdan bu yana 3 alanı donatmaya söz verdim. Bugün 20 adet Türk yapımı Cobra 2 aracını silahlı kuvvetlere teslim ettiğim için mutluyum. Ekim ayının sonunda 15 Ural tipi taktik araç daha gelecek, ifadesini kullanmıştır. Ekvador'un başkenti Quito'daki askeri hava üssünde gerçekleştirilen törene katılan Türkiye'nin Quito Büyükelçisi, Türk savunma sanayinin Ekvador'a ilk büyük satışını gerçekleştirdiğini belirterek, Türk savunma sanayinin bu alımla birlikte Ekvador pazarına ilk kez girdiğini ve bu gelişmeden ötürü gurur duyduklarını söylemiştir. Büyükelçi, Ekvador'un artan güvenlik ihtiyaçlarına cevap vermek üzere, ilerideki dönemde savunma sanayinin önde gelen şirketlerinin, Ekvador ile bağlarını güçlendirmesine yönelik çalışmalar yapacaklarını belirtmiştir. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Otokar'ın Ekvador satışı nispeten küçük çaplı olsa da, Güney Amerika bölgesinde bir ülkede yapılan, firmanın ilk satışı olması ve bölgedeki diğer ülkeler için, Otokar ve Türk savunma sanayine, satış kapısını aralama potansiyeli nedeniyle, önem kazandığı düşünülmektedir. Üçüncü konumuz yine Türk savunma sanayinin yurt dışında elde ettiği diğer bir satış başarısı ile ilgilidir.
Bu satış başarısı da yine Latin Amerika bölgesinden gelmiştir. Şili Kara Kuvvetleri tanklarına yönelik olarak, Şili devletine ait askeri fabrika olan FAMAE tarafından düzenlenen ve tank modernizasyonu alanında dünyanın seçili firmalarının davet edildiği ihalede yarışan Aselsan, sürecin sonunda en etkin çözümü sunan firma olarak seçilmiştir. FAMAE ile imzalanan sözleşme kapsamında, Şili Kara Kuvvetleri envanterinde yer alan Leopard 2A4 ana muharebe tankları, en güncel atış kontrol sistemi, komutan ve nişancı periskoplarının yanı sıra, sürücü görüş sistemleri ile donatılacaktır. İmzalanan bu sözleşme, Türk savunma sanayi tarihinde Latin Amerika bölgesine yapılan en yüksek hacimli ihracat projesi olmuştur. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Bugün, Türk savunma sanayi, Latin Amerika ülkelerinin savunma ihtiyaçlarının tamamını karşılayabilecek düzeye gelmiştir. Bu nedenle, Türk savunma sanayinin Latin Amerika için ayrı bir ilgi göstermesi gerekmektedir. Türk savunma sanayi geleneksel pazarlarının dışında, Latin Amerika gibi pazarlarda da mutlaka kendine yer bulabilecektir. Ekvator ve Şili ihaleleri, gelecekte bu bölgeden daha fazla savunma anlaşması yapılacağının işareti gibi görülmektedir. Dördüncü konumuz, insansız hava araçlarında kullanılmak üzere geliştirilen, yerli motor Baykuş ile ilgilidir. Baykar tarafından geliştirilen ve ilk kez 2019 yılında duyurulan dikey iniş kalkışlı insansız hava aracı sistemi, Bayraktar DİHA için, Erin Motor firması tarafından %100 yerli motor üretilmiştir. Baykuş adı verilen iki silindirli ve iki zamanlı motor, 12 beygir güç üretmekte ve bütün aksamı dahil toplam 4,5 kilogram ağırlığındadır. Motorun üreticisi, Erin Motor Genel Müdürü Ersin Şahin, seri üretim için gün saydıklarını belirterek, savunma sanayine adım atmak istiyorduk ve Saha İstanbul üyesi olduk. Sonrasında Haluk Bayraktar ile tanıştık ve kendisi fabrikamıza yaptığı ziyaret sırasında yaptıklarımızı ve üretimimizi gördükten sonra, bizi İHA motorlarına yönlendirdi. Türkiye'de ve dünyada bu motorlara ihtiyaç olduğunu söyledi. Biz de araştırmalarımızı yaptık ve bir anda kendimizi İHA'lar için motor teknolojileri üzerine çalışırken bulduk. Baykar, global anlamda çok iyi bir referans. Bu nedenle, bir anda taleplerimiz arttı. Motorumuz, aynı güç grubundaki global rakiplerimizden, birçok noktada daha iyi. Yapılan testlerde titreşim, yakıt tüketimi gibi konularda yabancı örneklerin önüne geçtik. %100 yerlilik bizim için çok önemliydi. Hiçbir şekilde yurt dışına bağımlı kalmak istemiyorduk. Motorun elektronik kontrol ünitesinden, mekanik tasarımına ve elektronik kontrol ünitesinin yazılımına kadar, her şey yerli üretim ve ülkemize ait. Motorların ömrünü kıyaslar isek, Avrupalı ve Amerikalı rakiplerimiz 200 saat garanti verirken, biz kendi motorumuza 300 saat ömür garantisi verdik, açıklamasını yapmıştır. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Türk savunma sanayi için motor üretimi, çok önemli bir eksikliktir. Kara, deniz ve hava araçlarında üretilen yerli platformların büyük çoğunluğu, yabancı motor kullanmaktadır.
Bu durum, Türkiye için zaman zaman çeşitli engeller çıkarmaktadır. Örneğin, Almanya'nın motor vermeyi reddetmesi nedeniyle, Azerbaycan'a fırtına topu sevk edilememiştir. Yine, ABD'nin motor vermeyi reddetmesi nedeniyle, Pakistan'a Atak helikopteri satışı yapılamamıştır. Ancak, Türk savunma sanayi bu eksikliğini yavaş yavaş gidermektedir. TÜMOSAN, BMC Power, Kale Arge, TUSAŞ gibi firmalar, motor üretimleri ve geliştirmeleri yaparak, bu eksikliği yavaş yavaş gidermektedirler. Erin Motor firmasının da motor üreticisi Türk firmaları arasına katılmasıyla, Türk savunma sanayinin motor eksikliğinin giderilmesinin daha da hızlanacağı ya da bir başka deyişle, daha fazla sayıda Türk platformuna, daha fazla sayıda Türk motorunun güç vereceği değerlendirilmektedir. Beşinci ve son konumuz ise, Türk Hava Kuvvetleri'ne Aselsan tarafından üretilen Aselpod teslimatı ile ilgilidir. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Aselpod, Hedefleme Podu Geliştirme ve Entegrasyon Projesi kapsamında, Aselsan tarafından 14. seri üretim pod, saha kabul testleri tamamlanarak Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmiştir. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Aselpod, Hedefleme Podu Geliştirme ve Entegrasyon Projesi ile ilgili, sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımda, en keskin milli teknolojik gözümüz Aselpod, gelişmeye devam ediyor, demiştir. Profesör Doktor Görgün, dünyanın en ileri teknolojileri, dünyanın en iyi savaş pilotlarının emrinde hava kuvvetlerimizin gücüne güç katıyor. Savaş uçaklarında, en kritik görevlerden birini üstlenen Aselpod sisteminin geliştirilmesinde emeği geçen Aselsan personelini ve alt yüklenicilerini tebrik ediyorum. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Aselpod, bir mühimmat gibi uçağa monte edilen ve keşif, gözetleme ile hedefleme yapabilen yüksek teknoloji ürünü bir sistemdir. Aselpod ile yapılan keşif ve gözetleme sonucunda, hassas güdümlü mühimmat hedefe büyük bir doğrulukla isabet etmektedir. Genel olarak hedefleme ve seyrüsefer podları, savaş uçaklarının yeteneklerini önemli ölçüde artıran sistemlerdir. Aselsan da, bu konuda önemli bir gelişim kaydetmiştir. Aselsan'ın elde ettiği pod geliştirme ve üretim yetenekleri, bugün mevcut F-16 uçaklarında kullanılmaktadır. Aselpod'un, ileride Milli Muharip Uçak Kaan projesinde de, kendisine yer bulabileceği düşünülmektedir. Türk savunma sanayinde son dönemde yaşanan önemli gelişmeleri ve bunların etkilerini incelediğimiz videomuz, burada sona eriyor. Videomuza ilişkin görüş ve önerilerinizi, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Savunma Türkiye kanalının bir sonraki videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.